Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrardan sizlerle beraberim. Bugün sizlerle beraber herkesin dilinde dolaşan ve Twitter'da, Telegram kanallarında çokça duyduğunuz ABD hükümeti kapandı, ABD hükümeti kapandı. Ama bunun altında yatan nedenler nedir? Japonya piyasası ve Japonya piyasasında olan yükselişin alt sebepleri, nedenleri, bunları konuşacağız ve kripto sektörü için ileri vadede beklenen olaylar nasıl, bunları sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 1K'nın üzerindeyiz artık. Bir zamanlar 1K olmak için çabalıyorduk. Artık bu hedefimizi tamamladık. Şimdiki hedefimiz 10K'ya yetişmek. O yüzden desteğinizi esirgemeyin. Videoları beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada fırsatlardan anında haberdar olmak için Twitter hesabımızda takibe alın. İnsanlara kazandırdığımız paraları buradan görebilirsiniz ki zaten uzun zamandır hodl hodl diyerek zararda kaldığınız projelerin tam aksine çok kısa bir süre önce yapmış olduğumuz 17 Eylül 2025'te yapmış olduğumuz sepetteki projelerin çoğu karda. 10 proje vermiştik. Onundan 10'u da galiba karda ama biri bugün 10x'in üzerinde bir hareket yaptı. DOT, yani Doodles NFT sektörünün projesi ve bugün onu da sizlerle paylaşıyorum.
Projemiz
Mesela baktığınız zaman 0039 16 fiyatlarında size söylemiştik ve şu anki az önceki fiyatı ben paylaştığım zaman 0.16'lara gelmişti. Bu şekilde paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Kaçırmayın, zaten buradan BNB ağında olan shitcoin'leri de aynı zamanda grafik analizlerini de bulabilirsiniz. Arkadaşlar, ABD hükümeti kapanması. ABD hükümet kapanması arkadaşlar bu tarihe kadar 14 defa gerçekleşti son olaya kadar ve bu sonuncuyla beraber 15 defa oldu. Bu kapanmaları biz buradan kolay bir şekilde takip edebiliriz. Gördüğünüz gibi 1981'den bu yana artık bu da 15. ABD hükümet kapanması oluyor. Bu hükümet kapanmasının ABD hükümetinin kısa vadeli sunduğu vaatleri yerine getirmemesinden dolayı kaynaklanan bir şey. O yüzden hükümet kapanmalarına gidiliyor. Bu piyasalarda çok fazla böyle etki doğurmuyor. Baktığımız zaman en son hükümet kapanması 2018'de yine Trump'ın başkanlık döneminde 35 gün sürmüş. Toplama baktığımız zamansa ortalama olarak 7 günlük bir ABD hükümeti kapanma olayı var. Yani toplamda 7 günlük bir kapanma zaman dilimi var ABD hükümetinin. En fazla da 35 gün Trump'ın 2018'de başkan olduğu dönemde olmuş. Bu hükümet kapanmaları döneminde bundan en çok etkilenen ABD borsalarında S&P 500'ü baz alıyoruz ve S&P 500 en son kapanma döneminde %2'lik bir düşüş yaşamış ve sonrasında sorunun çözülmesiyle beraber artık %2'lik bir yükselişle bu kapanmayı atlatmıştır. Yani kapanma olayları finans piyasalarında çok fazla etki doğurmaz. Etki doğurması için gereken önemli nokta kapanma nedenlerinin aradan kaldırılmamasıdır. Mesela 2018. yıl kapanmasında ABD hükümet çalışanlarının 35 günlük, yani bir aylık bir maaş kesintisi de olmuştu. Hatta böyle bir olaylar oldu. Önemli olan bu kapanma dönemlerinde sonuca ulaşmak ve kısa zamanda sonuca varmaktır. Şu an en son 35 gün oldu. Ortalama 7 gün bir kapanma süresi var. ABD hükümeti buradan sorunsuz bir şekilde kapanmayı atlatacağını düşünüyorum. Şu an için ABD hükümetinde kapanma tarafından beklediğimiz bir sıkıntı yok ki bunu şu an baktığımız verileri finans piyasaları ve FX piyasalarıyla bağlaştıracağız. Geçelim bunun üstüne ikinci bir konu, Trump'ın tarifeler konusu arkadaşlar. Trump tarifeleri finans piyasaları için aynı zamanda kripto için çok sıkıntılı bir algoritma izliyor. Çünkü biz ne kadar gümrük vergileri ve bu yaptırımları, taksları gördüğümüz zaman Finans piyasalarında da bir o kadar negatif yönde etkileniyor. Yanlış hatırlamıyorsam en son Trump keleş yani tahta ürünlerinde bir vergi getirmişti. Gümrük vergisi getirdi. Bu da ABD tarafında artık ev ekonomisi dediğimiz olay, yani gayrimenkullerin en çok önemli detay noktası neresidir? Bu keleş ve tahta unsurlarıdır. Gümrük vergileri daha pahalıya mal olduğu zaman bu da ev fiyatlarında yükselişlere neden oluyor. Bu açıdan birazcık negatif etkiliyor. Aynı zamanda ABD'de ulaşımın çok mühim bir rolü vardır ve ABD ulaşımında bildiğimiz kamyonetler yani tırlar çok önemlidir. Ve son uygulamalarla beraber bunlara da bir vergi geldi. Bu ABD ekonomisi için çok sıkıntılı bir şeyler. Bu vergi olayları, gümrük vergileri. Şu an bir etkisini görmesek de ileri vadede bunun bayağı bir negatif sonuçlar doğuracağını düşünüyorum. Bu gümrük vergileri 2026 yılında artık FED faiz kararı zamanı faiz indirimlerinin önünü kesebilir ve 2026 yılında FED tarafı faiz indirimlerini bir duraklatabilir. Dediğim gibi 2026 yılı beklentinin tam tersine negatif bir havayla geçebilir. Buna dikkat edelim. Bunun üzerine arkadaşlar Japonya tarafı çok konuşulan, şu an dillerde dolaşan bir konu. Herkes Japonya piyasası yükseliyor, Japonya piyasası gidiyor diye konuşuyor. Ama altına dolduran hiç kimse yok ve bu konuya değinen hiç kimse yok. Bugün sizlerle Japonya piyasasının nasıl bir yükseliş yaşadığını ve hangi alt kategorilerin yükselişe daha çok destek verdiğini göreceğiz. Burada baktığımız zaman Japonya tarafının piyasasının şu an 48.036'lara gelip dayandığını görüyoruz. Şu an için Japon piyasalarında en çok değer kazananlar burada görüyoruz. Toyota Motors, Mitsubishi, Sony, SoftBank, Hitachi. Şu an burada gördüklerimiz Japonya piyasasında Nikkei'de en çok oran olarak yükseliş sağlayanlar ve tam tersi düşüş yaşayanlardır. Baktığımız zaman burada önceliği Mitsubishi'nin yıllık bazda baktığımız zaman %52'lik bir getiri olduğunu, Sony'nin %60, SoftBank'ın %145 bir getiri sunduğunu, burada baktığımız zaman Fast Retailing'in %6 bir düşüşte olduğunu, KNC Corp'un ise %10.97, neredeyse %11 bir düşüşte olduğunu yıllık bazda, Mitsubishi'nin ise %87.25 bir yükseliş yaşadığını yıllık bazda görebiliyoruz. Market cap'lerini de bu noktadan takip edebiliyoruz. Bunlar şu an Japonya endeksine daha çok katkı sağlayan en önemli şirketler burada. Bu yükselişin nedeni ise Japon piyasalarının faiz oranlarının sabit kalması, yani neredeyse faiz oranlarının sıfıra beraber olması. Bu da Japonya bankalarının faizlerinde küçülmeleri, faiz oranlarının sabit bırakılması, kredilerin artık daha fazla alınmasına olanak sağlıyor. Alınan krediler Japon piyasalarına aynı zamanda dış piyasalarda büyük canlanma getirecektir. Japonya tarafı bildiğiniz gibi finans piyasalarında her zaman sabit ekonomiye dayanan daha güvenilir bir liman olarak görülür. Zaten geçen bir döngüsel olayı hatırlarsak bir gece Japon piyasalarında sıfırdan %1'lik bir faiz arttırımı kararıyla beraber piyasalar fena bir çakış görmüştü. Ve bunun üzerine Japon piyasalarının gerçekten ne kadar öneme sahip olduğunu gösterdiler bize. Yani Japon piyasalarında oynaklıklar çok geç geç olur ve olduğu zaman yani piyasalara çok büyük etkiler doğurur. O yüzden Japon piyasaları parasal açıdan, yatırım açısından dünya piyasaları için çok önemlidir. Ve Japon piyasalarının yatırımcılarının daha çok ilgi duydukları alan Amerika piyasalarıdır. Yani Amerika piyasalarında olan şu an hisseler ve şirketler Japon yatırımcılar için ilgi duyulacak bir yer.
Buraya ister Nvidia olsun, ister AMD olsun, daha çok teknoloji alanı Japon yatırımcıları için ilgi çekecek bir alan. O yüzden düşük faizler, faiz oranlarının düşük tutulması bence Japonya tarafında diğer bildiğimiz finans piyasaları için olumlu bir haber olacak. Bu da aynı zamanda kripto için de bir olumlu haber. Çünkü düşük faizler güzel para akışı sağlayacak ve bu para akışı ABD tarafında ister hisse senetlerine ister de kripto riskli varlıklara bir para akışını tetikleyecek. Şimdi grafik olarak Japonya'nın Nikkei grafiğini bir inceleyeceğiz. Nikkei grafiği baktığımız zaman saatlik bazda, bir de 4 saatlik alayım daha rahat görelim. 4 saatlikte çok sert bir şekilde bu bölgede oluşan direncini, bölgeyi bir çizelim. Kaça denk geldiğinde rahat bir şekilde görelim. 45.843 bölgesinde olan direncini açtıktan sonra ufak bir retest pullback ile sert bir şekilde pump yedi. Şu an Japon piyasası için olası geri çekilmede burada olan gap boşluğunu doldurmak amaçlı aynı zamanda kırdığı trende bir retest gerçekleştirebilir. Yani bu da neredeyse 45.843 seviyelerine bir geri çekilme demek. Bu geri çekilmeler şu an kripto için çok fazla etki etmez ki zaten şu an direkt geri çekileceğini de düşünmüyorum. Yani olası bir düzeltmede buralar Nikkei'nin geri çekilebileceği seviyelerdir. Yani Japon piyasaları için takip edeceğimiz önemli destek seviyesi 45.800-46.000 seviyesi olarak kabul etmemiz gerekiyor. Bunun üzerine arkadaşlar Japon piyasasından kriptoya bir atlama yapalım. Artık kripto konuşmaya başlayalım. Bitcoin tarafında bildiğiniz gibi ATH üstüne ATH yapmaya devam ediyoruz. Peki bir sonraki hamlemiz ne olacak? Neler başımıza gelebilir? Bunu konuşacağız. Benim size söylemiş olduğum 103.000 bandı vardı ve 107.000'den bir geri dönüş olasılığımız vardı. 107.000'den geri dönüş yaptığımız zaman artık fiyatın tekrardan geri dönüp alt likiditeyi almasını bekliyordum ama almadı ve yeni ATH yaptı. Şu an yeni ATH yaptığımız seviye 123.000, yani eski ATH seviyesinin üstünde kaldığı için, yani iğne olarak değil diğer mum kapanışı olarak üstünde kaldığı sürece piyasaların yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Ve şu an piyasalarda açılan short oranlarına baktığımız zaman bu shortları elemek amacıyla fiyatın bir 130 binlere doğru ilerleme kaydedeceğini düşünüyorum. Eğer dediğimiz olay devam ederse 130 binlerde de hacim kazanarak finans piyasalarında ABD'nin açılmasıyla beraber pozitif hava sürerse, ki şu an fiyatlamamızın nedeni Fed faiz kararı zamanı 25 baz puanlık indirim beklememiz ve bunun da geleceğini açıkça görüyoruz. Şu an verilere baktığımız zaman %99 oranla geleceği yönünde. Fed faiz indirimiyle beraber ABD hükümetinin açılmasıyla beraber 130 bin lira dayanan bir Bitcoin, 130 bin lira aşabilen bir Bitcoin görebiliriz. Şu an her şey Bitcoin için ve Ethereum için pozitif duruyor. Aynı zamanda altcoin'ler için bakacağım Bitcoin dominans grafiği var. Dün gece yayında konuşmuş olduğum dominansın önemli bölgeden tepki hareketinin gerçekleştiğini söylemiştim. Ve bu hareketle beraber günlük kapanış aşağı yönlü sarkmaya devam ettiği sürece altcoin'lere para akışı devam edecektir. Şu an Bitcoin dominans çok önemli bir noktadan retest almış. Yukarı yönlü atma olasılığı var ama burayı geçeceğini düşünmüyorum. Kısa vadeli yukarı yönlü bir atak yapabilir ama genel olarak bence Bitcoin dominansta da yön aşağı. Ufaktan altcoin'lere bir para akışının sağlanması gerekiyor. Eğer 59 seviyesinin üstünde Bitcoin dominansı atarsa o zaman altcoin'ler tekrardan sert bir satış yer arkadaşlar. O yüzden bu yeşil bölge bizim için çok önemli.
Bir de bizim için önemli olan Ethereum'a bakalım. Ethereum bildiğiniz gibi finans piyasalarında altcoin'lerin anası veya babası gibi kayda alınır. Ama Ethereum şu an çok güzel bir yükseliş yaşatsa bile altcoin'lerde bu etkiyi görmedik maalesef. Bu yüzden Ethereum'u takip etmemiz gereken bölgeleri ATH seviyesi arkadaşlar. Ethereum'un ATH tazelemesi gerekiyor. Yani Ethereum tarafında biz kabaca bir 5000 dolarların üstünde kapanışlar görürsek altcoin'ler gerçekten de yükselişe inanıp artık hacim kazanmaya başlayabilir. Bu yüzden Ethereum'da bir 5000 seviyesinin üzerinde kapanışlara ihtiyacımız var ki Bitcoin'de konuştuğum senaryoda bunun gerçekleşme olasılığı şu an çok yüksek. Bir de bizim için çok önemli olan, benim de her zaman kayda değer olarak kaydettiğim USD dominansı verisi var. USD dominansına baktığımız zaman da USD dominansı tarafında da artık güzel bir geri çekilmenin başladığını görüyoruz arkadaşlar. USD dominansını ben 4.80'lere atak yapacağını ve buradan geri çekeceğini sizler için konuşmuştum. Öyle de oldu. Ve şu an minor bir yükselen trendi vardı, onu kaybetti. Şu an USD dominansı için ufaktan 3.83'lere gelme zamanı arkadaşlar. Ama yine 3.83'ler tarihsel bir döngü olarak sizler için kritik bir bölgenin hatırlatmasıdır. Çünkü baktığımız zaman 2024'ün Mart'ında da bu bölgelerden bir dönüş başladık ve büyük düşüş gördük. Tekrardan aynı bölgelere yolculuğumuz başlıyor. Buraya geleceğimiz zaman Bitcoin'in 140-150 bin liraya dayanması durumunda artık Bitcoin'in ATH'ının sona erdiğini, buradan bir düzeltmesinin başlayacağını düşünüyorum. Ama yok, Bitcoin fiyatının 130 binlerde olduğu bir zaman diliminde fiyat buralara gelirse buraları kırma ihtimali bulunuyor. Çünkü Bitcoin'in bir 140-150'leri deneme ihtimali var. Ama Bitcoin'in fiyatı 140-150 hatta 160'lara gelmesi ihtimalinde USD dominans 3.83'lere gelirse o zaman benim için kritik nokta gelmiş olacaktır. Artık buranın kaybedilmesi olasılığı birazcık düşecektir. Ve tekrardan fiyatın buradan tepki alma olasılığı yükselecektir. Çünkü o noktalardan büyük kurumsallar ve şirketler artık nakite geçmeye başlayacak. Nakite geçilen Bitcoin para akışı da USD dominansına artık güç kazandıracak. Çünkü para Bitcoin'den USDT'ye geçtiği zaman USD dominansı güç kazanacak ve buradan kafayı yukarı yönlü kaldırmaya başlayacak. Bu da Bitcoin'i ve diğer altcoin'lerde satış baskısı oluşturacak. Haberiniz olsun. Ve son olarak finans piyasalarında şu an ivmesini koruyan ve herkesi heyecanlandıran altına bakacağız. Altın tarafı arkadaşlar bildiğiniz gibi Bitcoin'in aynısı tepe üstüne tepe, ATH üstüne ATH yapmaya devam ediyor. Altın tarafında şu an yukarı yönde bir direncimiz bulunmuyor arkadaşlar. Önü açık. 4000-4500 bandına kadar yürüme olasılığı bulunuyor ki zaten 4000'e ulaştı, az kaldı. Önemli olan altının dönüş bölgesini değil, altına giriş bölgesini bulmamız. Şu an altına girmek için uygun bir bölgede değiliz. Şu an sadece ufak ufak satıp kar alacağımız bölgedeyiz. Altın maliyetlenmek istiyorsak altın maliyetlenmemiz için bizim 3460 bölgelerine, 3500 bölgelerine bir geri çekilme beklememiz gerekiyor. Buralara gelen geri çekilmeler altın maliyetlenmek için güzel bir bölge olacağını düşünüyorum. Şu an için altın maliyetlenmek yani bence çok riskli. Buradan sadece satış yapılabilir, kar realizasyonu yapılabilir. Yani arkadaşlar umarım video sizler için faydalı olmuştur. Ben elimden geldiğince sizlere şu an piyasalarda olan önemli verileri aktarmaya çalıştım. Videoya verdiğimiz emeğin karşılığı olarak bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.